Hatice! Alacağım seni kız, aç kapıyı geliyorum.
Ay yine geldi bu gerizekalı.
Bismillah. Uy.
Yürü git sapık. Ben sana odanı topla demedim mi ha?
Ay, ay, ay.
Odanı topla demedim mi?
Anne ne yapıyorsun, benim odam mı var sanki?
Ha bu ara hiç ödev yapmıyorsun ama.
Ya anne ne ödevi ya, okula mı gidiyorum ben, Allah Allah.
Abim kaçıyor anne.
Gitmiyorsun zaten. Hiçbir işe yaradığın yok.
Oy oy oy, yatağa bak en iyisi, şurada biraz kestireyim, kocaman bir yatak. Ay, lan ne oluyor lan? Lan, lan ne oluyor oğlum lan? Lan oğlum ne oluyor sahip sahip? Lan sahip tuzak mı kurdun lan bana? Kurtar lan beni. Lan başlarım böyle işe ha.
Oy anam Selami o ne lan? Oğlum uzaylı mı geldi lan bizim eve?
Yok abi ya.
Lan vallahi uzaylı ha. Ulan.
Abi sinek o ya.
Ulan nesine iyi oğlum, görmüyor musun ışıklarını? Ulan kesin bize lazer atacak bu, bak geliyor.
Ya ne lazeri abi ya. Çakır git pis hayvan. Bak öldü gördün mü? Hey hey oradaki çıkar.
Oy anam oy.
Çıkar bizi.
Anam şey, ben nereye geldim ya?
Çıkar bizi lan. Lan çıkarsana bizi.
Ya bu arkadaş biraz fazla sinirli.
Hey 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 sen çıkar bizi.
Ben en iyisi şöyle geçeyim. Yok yok şöyle durayım en iyisi.
Çıkar diyorum. Ee, kapatınız bizi buraya.
Oy onu çıkarım, ben burada kalırım. Ha böceğe bak ne değişik. Yeniyor mu acaba? Uy, uy, uy anam, uy, uy, imdat, dilim, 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 dilim. Oy yandım anam, böcek bana saldırdı, saldırıyor bana. Ne biçim böcek bu ya?
Hop sahip biraz yavaşla, önünde kamyon var. Oy ulan sana ehliyet verenin.
Anne burada mısın? Anne, anne neredesin? Neredesin? O, o, tamam buradaymış. Hiçbir yere gitme tamam mı? Ben burada oynayacağım.
Oy anam, elime bir şey batırdı bu ya.
Öf bu köpek tam bir şapşal. En iyisi ben buradan yavaş yavaş kaçayım.
<laughs> Nuri abi nereye gidiyorsun ya? Gel iki dakika muhabbet edelim ya.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Zaten sabahtan beri esir aldın. Kaçıyorum ben. Oy.
Ya olur mu abi, vallahi salmam. Gel karpuz kesecektik daha ya.
Lan başlarım karpuzuna.
<laughs>
Git kendine köpek arkadaş bul. Aa yetti be.
<laughs>
Ya abi, aa, anneme söyleyeceğim seni, bırak beni.
Minnoş. Aferin oğlum. Sessiz sessiz oynayın orada.
Ya anne bu beni boğuyor, abim beni boğuyor ya.
Kim, ben mi? Yo.
Vay canım gölgem benim, özlemişim ya, nerelerdeydin sen? Gel bakayım buraya bir sarılalım. Sen hala beni taklit mi ediyorsun ya? Bakayım eskisi kadar çevik misin? Hop hop, aferin sana.
Hey Allah'ım ya Rabbim, tuvalette bile rahat yok. İyi olmuş bu ya. Kapatayım da kokmasın. Ne bakıyor ki bu şapşal? Neyse tamam.
Bak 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 kurnaz kedi. He, benden kaçmaz. Kesin buraya bir şey gömdü. Lezzetli bir şey gömdü herhalde. Bakayım. Ulan vallahi lezzetli bir şey gömmüş ha.
Karatay bu kimin kedisi ya?
E çocuklar bir saniye.
Hmm, Bilmiyorum, ben de yeni görüyorum buralarda.
<laughs> Hey kedi gel bir koklayayım seni bakayım nereden geliyorsun nereye gidiyorsun?
Ya oğlum gıdıklanıyorum, yapmasan öyle. Şuradan bir geçsem.
Rahat bırak kediyi Doru.
Bıraksam mı ki?
Uy, lan oğlum düşüyordum az kalsın. O, ne, lan oğlum ben kovboyum ya. Ata binmeye geldim buraya.
<laughs> Duydun mu Karatay?
Şşt, duydun mu sana diyor. Uy, bir daha da buraya gelmem.
İyi misin?
Gelmezsen gelme.
Köpek gelince korkma, tamam mı? Tamam abi. Anneciğim. Uçuyor lan. Nereye gitti lan bizimki? Şey abi biraz çişim geldi de şuraya bir şey yapayım dedim ben. Uy, o ne biçim köpek ya, canavara benziyor. En iyisi ben gideyim.
Ay canım oğlum, dün gece çok ders çalıştı herhalde. Yok ya, kesin bilgisayar oynadı bu. Kalk lan, geç kalıyorsun okula.
Uy! Ya anne ne oluyor ya? <laughs> Balıkçı Hasan geldi. Uy, uy. Oy imdat. Uy, lan boğuluyorum. Yardım edin. Sahip yardım etsene. Ulan tansiyon var bende. Uy, uy, uy.
Az önce bana balkondan ötlek diye bağıran sen miydin lan?
Uy. Yok abi ben yok abi ama abi şey de şey yapmadım ben, ötlek demedim ya. Ördek dedim abi.
Ney?
Anam.
Kim lan ördek?
Şey abi ördek değil ya. <laughs> Şey ben örnek diyecektim abi, asıl örnek bir kedisiniz siz yani gerçekten.
Kes lan şamatayı. Lan basbayağı ördek diye bağırdın. Ne yapayım lan ben seni şimdi?
Aman abim, ay, abim yanlış anladın sen ya. Ben sana ördek demedim ki, ötlek dedim. Ulan ne diyorum ben ya? E, sahip aç kapıyı.
Oy, bu ne ya? Bu ne biçim bir koltuk lan sahip? Lan inile, inilemeyen koltuk yapmışlar lan. Oğlum ben burada inmek istiyorum. Lan inmek istiyorum ama inemiyorum ki lan. Nerede zıplayacağım?
Oğlum Rex puh lan senin suratına. Lan kaç tane çürük var lan ağzında? Aç bakayım şu ağzını. Aç lan. Lan oğlum dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun. Ne biçim köpeksin sen? Vallahi açarım döverim seni ha. Pit köpek seni. Terbiyesiz. Dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun lan. Aç bakayım şu ağzını gel buraya.
Duman, ne yapıyorsun orada sen?
Hey Allah'ım ya sahip, ben tuvaletteyken bakmazsan çok memnun olurum.
Çişini mi yaptın oğlum?
Bakayım. Yo, beton dökeceğim de ustayı bekliyorum.
Ne yapıyorduk çişimizi yaptıktan sonra, temizliyoruz değil mi?
E sahip ben ne yapıyorum acaba şu anda? Temizlemiyor muyum? Yani gıcık oluyorum ben böyle yaparken bir şey söyleyince ya.
Domates. Patates var. Taze patates, domates, mandalina. Var mı isteyen?
Ha kediye bak.
Yok mu lan?
Ay sen kedicik manav mısın sen?
He?
Sen domates mi satıyorsun sen?
He abla beğenemedin mi? Sahip müşteri geldi lan. Taze mandalina, domates.
Kaç liraya satıyorsun domatesi bakayım?
Üstünde yazıyor ablam.
Okumayı bilmiyor musun sen?
Ne bileyim abla ben kediyim ya Allah Allah.
Tırmık yine nereye kayboldun?
Hiçbir yere. Uyanam. Şimdi gerçekten kayboldum.
Uyarı. Kedi evden kaçmaya çalışıyor. Uyarı.
Bu ne ya? E sahip. Lan oğlum başlarım ben böyle işe. Oğlum çişe çıkacağım ya. Çekilsene şuradan. Çekil.
Uyarı. Kedi robota vurdu. Uyarı.
Ne? Yalana bak dokundum sadece. Ulan bir çişimi yapıp geleceğim şuradan.
Tüm kapıları kapatın.
Ne? Ne?
Kedi kaçmaya çalışıyor. Uyarı.
Ulan gıcık oldum bu robota. Sahip söyle şu ukala zımbırtıya sadece kendi işini yapsın.
Kedi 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 pisi kedi biraz da bana ver, hop mama ver.
Eyvah.
Çok acıktım lan, hepsini kendin yemişsin, bana da ver hop kedi.
Lan kuş hasta mısın oğlum sen? Yürü git lan kendi mamandan ye.
Bana ne bana ne, akşama kadar kuş yemi yiyorum oğlum, biraz da bundan yiyeyim ya, Allah Allah.
Bu gidişle ben de seni yiyeceğim ama.
Kedi benim asabımı bozma bak, uçarım sana ha. Minnoş yine ne yaptın saksılarımı?
Şey ben buradan <laughs> oynuyordum. E şey yani buradan geçiyordum. Saksı birdenbire üstüme bir düştü. Anam kolum acıdı ya. Şöyle ondan sonra düştüm ben, çok fena yaralandım. İnşallah ölmem ya. Lan benim hayvan oğlum.
Ben yine ne yaptım baba ya?
Ebe.
Allah Allah, bu adam iyice tuhaflaştı. Neyse ki kızmadı. <laughs>
Anne ben kuş yakalamaya gidiyorum. Oy.
Aferin benim gerizekalı oğluma. Kuş beyinli oğlum benim.
Ne var ya, vazgeçtim.
Vay kral abim benim. Bayramın kutlu olsun. Ver elini öp.
Yürü git lan hayırsız. Bir işin de ucunu tutmazsın zaten. O yanam.
Hey köpek abi.
Lan oğlum bir rahat bırakmadın ha.
Senin dişlerin niye bu kadar büyük ya? Bakayım. Uy, çok kocaman ya. At dişi gibi. Bu ne ya? Ne biçim dişlerin var senin bakayım.
Evladım şöyle kenarda oturur musun artık? Yeter ya.
Oturamam ben. Büyüyünce veteriner olacağım. Şu dişlere bak. İğrenç kokuyor ağzın. İğrenç kokuyor.
Ya öyle denir mi? Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp.
E bana ne?
Şey aslında ben fırçalarım dişlerimi ama bugün fırçalamamışım.
Ya, ya o zaman ellerine bakarım. Ellerini yıkadın mı sen? Bakayım ellerini yıkamamışsın.
Ee, oğlum bak, bak.
Ellerini de yıkamamışsın.
Bak oğlum yeter ama rezil ettin beni millete bak. Şu an kızıyorum sana ha.
Ya, ama köpek abi senin o burnun ne kadar büyük.
He, çekil bakayım. Lan oğlum.
Böyle hareket ettirebiliyor muydun ya? Fil burnuna benziyor.
Ey Allah'ım yarabbim. Ne?
Kocaman burnun var. Bu ne ya? Kocaman burnun var.
Oğlum bir ay Allah'ım yarabbim ne yapacağım ben bu hayvana ya?
Benim böyle burnum olsaydı en uzaktaki mamaların bile kokusunu alırdım. Uy, kocaman ya bu.
Öf.
Şey, hapşırınca ne oluyor? Çok sümük çıkıyor mu?
Ey Allah'ım sen bana sabır ver.
Bence çıkıyordur. Bence çok çıkıyordur. Slime gibi oluyordur. Her taraf slime oluyordur. Bakayım burnuna bakabilir miyim?
Ee, oğlum ama yeter artık ya. Lan.
Aa, yumuşakmış. Çok güzel burnum var. <laughs>
Neyse sonunda bir şeyi beğendi. Geç otur şöyle yoksa kuyruğunun tadına bakmak zorunda kalacağım.
Kuyruğumun mu? Köpek abi ne oluyor ya? Ben şurada oturayım en iyisi. Tamam böyle iyi mi?
İyi.
E, tamam. E, canım köpek abim benim.
İyi, hey millet, hala kanala abone olmayanlar mı var yoksa? Ha? E hadi o zaman.